<coughs> Şarjım on bir ya. Aman iyice nasıl arkadaşlar artık. Şimdi ben bir biraz küçülteyim. Şuradan telefonumuzu da şarja takalım. Anam anam tezgahı geldi. Oğlum abartma lan. Şuradan bir kendimize güzel kombin. Hatta kombinim iyi ya. Bir ayakkabı yapalım. Karakterimizi de bir şey yapalım. Evet, on numara otuz iki yıldız. Hoş lan. Aferin. Tamamdır kardeşim, kapan. Şuna basıyorduk. Evet, beleşe gel. Lan onu ne ara aldım? A V M M dört Reis.
Lan yanlışlıkla görüntümü açtım. Oho. Dobby Ice. Dobby. Dobby. Ne alaka? Ay sana ben bu bir telefonu monte edeceğim şimdi. <laughs> Wix net takıma. Baba geldi bu. <laughs> Abi geldiler abi. Evet. O zaten bir giriş. <clears throat> Benim yayınıma, yayınıma niye hiç kimse gelmiyor? O kadar yayın açıyoruz. Anneciğim tamam. Bir kere elimden kaydı ya.
Bir kere mi? Geçenler.
<laughs> Tamam tamam.
Bunun içinde bir şey var. Pizzaymış yemiş.
Hı hı. Kenarları kalmadı. Kenarlarını yemedim. Ama niye yayına hiç kimse gelmiyor? Uf tekim. Uf, uf, uf. Hmm. Bu adamlar olabilir ama bize. Çok aslında olabilir. Olabilir. Coco easy. Dobby hard, Dobby. Yok leblebi. Oğlum ne nasıl? Bir vuruşu. Bom. Ya. Parmağım acıyor ki ya. Atabildiğim kadar. Evet. Nasıl tutmuyorsun kardeşim? Mümin kardeşimiz. Hiyam. Oo, wow, wow. Sana bir çakar sesini kesersin. Amirim kolay gelsin. Leblebi yerim. Kesin yayınıma hani o kadar adam gelmişti. Ne oldu onlara? Ne oldu? İmanı çağırdı, oldu oldu. <laughs> <laughs> Neyse biraz daha bekleyeceğiz artık. Oluştur hediye diyor. Tamam. Ha ben bunu tasarladım. Ne diyelim.
Hafta sonu köye gidecekmiş. Madem şey gitmedi de. Canım yapacak bir şey var mı?
Anne tatile gideceğiz mi?
Telefon gerekiyor.
Anne. Anne. Bak acıktım ben ya, çok acıktım. Anne yum. <laughs> yedi dakika, yedi benim uğurlu sayımdır ve hiç kimse gelmedi. Ee, şurada böyle yirmi yedi yazısını tekrardan görmek isterdim şakasız. Şuradan bu adamlar burada doğacak. Tamam mı? Şuradan hangisiydi o? Komaya, komaya, para. Komaya, komaya, bende para. <laughs> Pıçı kapıçı, pıçı kapıç. Kalim hedef yok. Neredeydi o? Tamam kız. Yerleştir. Gel bakalım bilbili adam. Buli adam. Lan ora değil mal oyun. Oyun, oyun, oyun kafayı yedi. Oğlum niye hiç kimse yanına gelmiyor, kafayı yiyeceğim. Ya şimdi bizim şu diğer lan Bebetolar burada olsun. Pit pit pit. Ya bak çocuk.
Şimdi. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Bu zaten oturuyordu kendi kendine. Aynen kapısı. Şimdi oturalım. Ulan. Lan ne oluyor buna? Okey. Yayınıma bir kişi bile gelmedi. Evet. Bu yüzden mutluyum. Hmm. Şimdi kontrol noktası yazı. Bak. Şunları ben birazcık aşağı götüreyim ya. Adamlar yok. Full ping atmak istemiyorlardır. Çoğu. Ping atmayı sevenler de var. Şurada. <clears throat> Oldu. Boş ver. Ben şuradan başlayacaktım. Şimdi. Hmm, bak bu güzel olur. Burada redstone var ya. Bu redstone şey olmasın diye ben bu adamlara bir tane ev koyayım. Birleştirilmiş yapılar bu. Okey. Gayet mantıklı bence. Ama tam da ben bu evi nereye sığdıracağım? Ama aslında var ya. Ben şunu şöyle koysam. Diğer tarafı da bunu böyle bir koysam. Nasıl ufak ufak olur? Bence güzel olur.
Ya çok güzel oldu. Mükemmel mükemmel. Şimdi ben buraya A V M de koymak istiyorum. Serbest düzenleme oldu. Oğlum daha yayınıma bir kişi bile gelmedi. Serbest düzenleme modunda sonra onu hiçbir şey yapmayacağım. Oynayarak test et desek. Bombastic side art. Bunlar ne lan? Hmm. Ne olsun?
Hmm.
Ya bak. Allah'ım ya yapmam kafadan.
Hı?
Bir, bir tane yap.
Evet.
Okey.
Yani.
Hmm. Şimdi ilk önce şuraya bir M dört koyalım. Hatta buraya O V M koyalım ya. Hı, A V M.
Böyle bakımlı falan da değil yani, ben sana söyleyeyim.
Koy.
Sıcak sıcak böyle yapıyorsun ya,
Evet.
Elis hadi gel.
Bu nasıl bir şeymiş? Ha, okey okey.
Kapıyı çekil. Bu çocuk problemi. O dışarıdan basıyor, bulamam.
Maça girmek mi?